Teyze merhaba teyze.
Merhaba, hoş gelmiş.
Hoş bulduk. Aile sosyalden geldim. Başvuru yapmışsın. Evini incelemeye geldik.
Heh, hoş gelmişsin.
Hoş bulduk.
Hoş gelmişsin.
Merhaba, merhaba.
Sen de hoş gelmişsin kardeşim. Hepiniz de hoş gelmişsiniz kızım. Sağ ol, teşekkür ederim. Ev yok, ev bulur. He, işte böyle ortadayız.
Ay senin konağın var ama sanki biz adrese doğru geldik mi?
Hayır, Yok ha.
Senin adın neydi? Şehriban mıydı?
He, Şehriban Kaya. Musa Kaya'nın hanımıyım.
He, doğru gelmişiz.
Evet, gel bakın. Gel.
Ama burada kocaman bahçem var, evin var.
Yok ha. Ne? Abla sana kurban olsun. Gel sen, ben sana ne gösteriyorum bak. Gel. Gel. Uf. O sene daha ikinci sınıftaydım. Düştüm buramdan, şey oldu. Hala hala ağrısını çekiyorum.
Yani biz buraya gelmeden önce dimdik duruyordun ama sanki numara var.
Yok ha, Gel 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 gel. Bak. Bak çek.
Ya abla bu eve getirdin de yan tarafta da ev var. Burası senin müştemelat gibi sanki.
O bizim değil, yok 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 ya. O bizim değil. O komşumdur, tanımıyorum valla, bizim de konuşmuyorlar bile.
Kimindir? Aynı bahçenin içindesiniz.
He.
Ama senin üzerine görünüyor.
Yok ha, kiracıyız biz burada.
Kira?
He, kiralıyor bizden.
Kira nasıl veriyorsun?
Görümcem onlarındır, kiralıyor bizden. He. Durumumuz yok ha.
Ya şu an iki kişiyi değerlendiriyoruz. Bir de yukarıda şey var, Sakine.
Vi kız onun durumları iyi, Almanya'da çocukları var. İsviçre'de bacısı onlar var. Yemin ediyorum. Her ki gelir ellerine poşetler dolu. Benim kimse yok. Amcan da içeri yatıyor, kurban olayım sana. Şilende fıtık var kız.
Biz bir amcayı da görsek iyi ama.
Amca göremezsin.
Ama görmeye gerek yok zaten.
Rahatsız.
Sanki Sakine Hanım'ın daha durumu kötü.
Ne Sakine'nin her şeyi de var ha. Bu kimse senin Sakine durumu yok.
Vallahi tüm köylüler öyle söylüyor.
Hayır, ne ki söylüyor, telefon çaldır hele. Sonra konuşun ben ona.
Hı, telefonla maşallah.
Bu şeydir ha. Çocuklar bana gel. O Sakine'nin çocukları getirdi bana bile.
Sakine çocuklar sana telefon getirdi.
He, çok iyiler, durumları çok iyi, millete de yardım yapıyorlar.
Balon çocukların da durumuna baktık biz. Hiç kusura bakma.
Çok iyi, çok iyi, hepsi durumları iyi. Biz en kötü bu köyde ha. Bakma böyle biraz işte.
Senin oğlunla kızın nerede? Özlem Erdal yazıyor.
Ha, Özlem. Özlem valla. O arkadaşları geldi, onlar gittiler.
Hı, çarşıda fink atmaya he.
Yok ha. Gidiyor ekmek topluyor fırınlarda, şey yapıyor. Ha. Biliyorsun bir yardım edin hiç olmazsa sıvayı yani yapalım ya.
Valla bilmiyorum abla, bana yalan söylüyorsun gibi geldi.
Bir de kömür ayarladık.
Biz değerlendireceğiz. Biz sana haber veririz. Biz ararız seni.
Beni aramayın, benim telefonum ben.
Tamam hadi biz seni ararız hadi.
Ayağına sağlık.
Hadi, hı hı.
Gelin buyurun bir çay may yapayım.
Yok sağ olasın, sağ olasın.
Valla.
Yok yok, çayın da var maşallah.
Belli olmadı. Ve sen diyorsun bekleyelim. <laughs> Ay ne kadar. Yani biz illa aa. <laughs>